Hoş geldin gönül dostum. Bu çalışma Pusula kitabının okuyucularına özel bir çalışmadır. Şayet kitabımı okumadıysan bu çalışmayı benimle birlikte yapman şu an maalesef mümkün değil. Eğer Pusula kitabımın okuyucusu olarak buradaysan tekrardan hoş geldin gönül dostum. Bu çalışmayı benimle birlikte yapmaya karar verdiğin için sana teşekkür ediyorum. Şimdi kitapta belirtmiş olduğumuz açlığını hissettiğin o en derin duyguyu ele almanı istiyorum. Bir cümle olarak ben değersizim olabilir, ben kıymetsizim, ben tembelim, ben fakirim, ben başarısızım. Her ne ise seni en çok yaralayan, üzen inanç kodunu şu an belirlemeni istiyorum lütfen. Açlığını hissettiğin, o neredeyse açlıktan öleceğini hissettiğin duyguyu ele alalım. Burada arzu edersen mola verip not alabilirsin. Harika. Şimdi o yazmış olduğun negatif cümlenin pozitif karşılığını yazmanı istiyorum. Yani ben değersizim yazdıysan değerliyim. Sevgiye layık değilimse ben sevgiye değerim. Veya kendimi seviyorum gibi pozitif karşılığını da yazar mısın lütfen? Şimdi negatif ve pozitif cümleler lütfen aklında olsun. Bu çalışmayı ayakta yapmanı istiyorum. Çünkü bir enerji çalışması olduğu için enerjinin akımının bloke olmaması için bu çalışmayı ayakta yapman gerekiyor. Yalnız rica ediyorum arkanda sandalye, koltuk veya bir yatak olsun. Bu enerji çalışması, enerji akımı senin sallanmana sebep olabilir. Hatta seni geriye bile atabilir. Geriye atacak olursa yere düşmemen için lütfen arkanda sağlam oturabileceğin, yatabileceğin, uzanabileceğin, herhangi bir durumda üzerine düşebileceğin bir şey olsun. Harika. O zaman başlayalım. Önce ben sana nasıl yapacağımızın kısa bir tanıtmasını yapacağım. Ondan sonra gözlerini kapatacaksın ve benim sesimi dinleyerek beni takip edeceksin. İlk öncelikle sağ elinle negatif duygunun nerede hissettiğini bulmanı isteyeceğim. Bunun için elini hiç düşünmeden, yorumlamadan, doğru veya yanlış tartışmadan vücuduna gezdirmeni istiyorum. Yalnız o negatif cümleyi düşünerek şu şekilde elini çok ağır ve yavaş bir şekilde şöyle Nasıl içinden geliyorsa bedeninde gezdirmeni isteyeceğim. Ve elin bir yerde duracak. O duyguyu en derin nerede hissediyorsan elin orada duracak. Lütfen elinin durduğu yerde de dursun, yorumlama, doğru veya yanlış diye tartışma. Sadece duygularla çalışıyoruz. Burada sağ elin altında negatif duygun var. Sol elinle de auranda bu negatif cümlenin pozitif karşılığını bulmanı isteyeceğim. Bunun için de yine auranı tarayacaksın. Dönebilirsin de aşağıya, yukarıya çok ağır ve yavaş hareketlerle. Burada da elin otomatik olarak bir yerlerde duracak. Durduğu yeri kabul et. Ve sonrasında da bu pozitif, auranda sabit olan pozitif inanç sistemiyle, inanç kalıbı ile negatifi arasında bir transformasyon gerçekleştireceğiz. Tamam mı? Okey. O zaman hazırsan lütfen gözlerini kapatabilirsin. Şimdi 3 kere derin nefes almanı istiyorum. Burnundan derin nefes al. Ağzından yavaşça üfleyerek bırak. Bir daha. Bir daha. Şimdi ayaklarımın altında ışıktan ve enerjiden oluşan dönen bir çember olduğunu düşün, gör ve hisset. Ayaklarının altında ışıktan ve enerjiden oluşan bir daire var. Ve bu dairenin çok ağır bir şekilde döndüğünü düşün ve hisset. Bu enerjinin, bu ışığın yavaşça ayaklarına ve bacaklarına doğru yükseldiğini hisset. Ayakların ve bacakların şu an bir ışıktan ve enerjiden ibaret. Bu ışık yavaşça kalçalarına ve intim bölgene doğru ilerliyor. Kalçaların ve intim bölgen tamamen bir ışıktan ve enerjiden ibaret.
Şimdi bu ışığın yavaşça karın bölgene ve göğüs kafesine doğru yükseldiğini hisset. Bu sevgi dolu bir enerji, bu pozitif bir enerji ve bembeyaz bir ışık. Şimdi bu ışığın kollarına ve ellerine doğru indiğini hisset. Kolların ve ellerin tamamen enerjiden ve ışıktan ibaret. Şimdi boyun bölgenin ve başının da bu ışıkla kaplandığını, bu enerjiyle kaplandığını hisset. Sen şu an tamamen ışıktan oluşan bir enerjisin. Bu seni hafif hafif sallanmana veya dalgalanmana da sebep olabilir. Çok normal ve çok doğaldır. Kendini akışına bırak. Şimdi başının üstünden gökyüzüne doğru, evrene doğru bir ışık çizgisi olduğunu farz et. Yani sen evrenle, bu ışıkla birlikte bir bağ içerisindesin. Yerle gök arasında bir bağlantısın şu an. Şimdi sağ elini o açlığını hissettiğin duyguya götür. Onu sağ elinle negatif duyguyu bedeninde aramanı istiyorum. Bu negatif duygu şu an ışıktan ibaret olan sende kara bir nokta gibi görünebilir.
Bulduysan orada elin dursun ve bekle. Şayet hala arıyorsan kendine zaman tanı. Bırak elin istediği yerde dursun. Ve durduğu yerde elinle bedeninin temas etmesini sağla. Sakince nefes al. Ben senin yanındayım. Ve benim enerjim şu an seninle birlikte. Bütün pozitif ve güzel enerjileri şu an sana yolluyorum. Şimdi sol elin ile auranda bu negatif duygunun, düşüncenin pozitif karşılığını aramanı istiyorum. Ağır hareketlerle istediğin yöne doğru dönebilirsin. Aşağıya yukarıya doğru arayabilirsin. Elinin istediği yerde durmasına müsaade et. Düşünceler gelip geçebilir, onları tutma. Bir bulut misali bırak geçip gitsinler. Eğer pozitif karşılığı bulduysan, orada elin sabit kalsın lütfen. Şayet bulamadıysan aramaya devam et. Sadece akışına bırak. Evet. Şimdi sol elindeki pozitif enerjinin bir ışıktan olduğunu gör ve hisset. Harika bir ışık. Sanki nur gibi ve mükemmel bir enerji.
Sol eline ait olan cümleyi tekrarla. Şimdi sağ elin ile sol elin arasında ışıktan oluşan kalın bir ip olduğunu düşün ya da bir halat olduğunu düşün. Ama bu yalnızca bir ışıktan ibaret. İkisinin arasında bir çizgi olarak da düşünebilirsin. Bu ışığı gör lütfen. Şimdi sol elindeki pozitif cümleyi tekrarla ve sol elindeki pozitif cümlenin o nur ışığının sağ elin altındaki negatif o karanlık noktaya doğru aktığını gör. Ben enerjimle yanındayım. Rabbimin verdiği güçle, yerin ve göğün verdiği güç ile transformasyon gerçekleşsin. Sol elinden sağ eline doğru o nur ışığının, o pozitif cümlenin verdiği enerjiyi hisset. Ve gitgide sağ elinin altındaki kara nokta kayboluyor ve tamamen ışık kaplıyor. Transformasyon şimdi gerçekleşsin. Transformasyon şimdi gerçekleşsin. Transformasyon şimdi gerçekleşsin. Sağ elinin altında artık tamamen nurdan oluşan o pozitif cümleyi, o pozitif ışığı, o pozitif enerji tamamen hissettiğin zaman ve o kara deliğin tamamen yok olduğunu hissettiğin zaman sol elini o ışık çizgisiyle birlikte sağ elinin üzerine götür. Ve bu duyguyu derinden hisset. Derin bir nefes al. Oh de. Bir daha.
Oh, bir daha. Oh, ve şimdi tekrar. Allah'ım, bana verdiğin bu güzel enerji için, ekmiş olduğum bu yeni tohum için, yeni duygum için, yeni inanç kalıbım için teşekkür ederim. Bu şükür duygunu lütfen derinden hisset. Derin bir nefes al. Şimdi o gökyüzüne uzanan ışığın yavaş yavaş sana geri geldiğini hisset. O ışığın yavaş yavaş başından, boynundan aşağıya doğru indiğini hisset. Şimdi omuzlarında, göğsünde, karın bölgende, kalçalarında, intim bölgende, bacaklarında, ayaklarında ve şimdi yerin altında. Yerin altındaki o ışıktan oluşan pozitif çemberin yavaş yavaş küçülerek kaybolduğunu hisset ve gör. Sen hazır hissettiğinde ayak parmaklarını hafifçe oynat. Ayaklarını, bacaklarını oynat. Gözlerin kapalı kalsın. Ellerini yeniden bırakabilirsin. Ellerini, kollarını oynat. Boynunu oynat. Bir geril. Sen hazır hissettiğinde derin bir nefes alarak gözlerini açabilirsin.
Lütfen şimdi ya otur ya da dinlenebileceğin bir şekilde uzan. Kendine şöyle bir 15-20 dakika hatta yarım saat müsaade et. Müthiş bir enerji akımı yaşadın. Bu yüzden vücudunun dinlenmeye ihtiyacı var. Şu an başın dönebilir, tansiyonun çıkabilir ya da düşebilir. Bir bardak su içip uzan lütfen. Tebrik ederim yeni inanç kalıbın için. Tebrik ederim kendine verdiğin bu değer için. Tebrik ederim bugün burada benimle olduğun için. En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere gönül dostum. Arzu edersen bu videomu beğenebilir, sayfama abone olarak büyük ailenin sen de bir ferdi olabilirsin. Tekrar görüşmek ümidiyle, hoşça kal.